YouTube! Selamlar kardeşlerim. Bugünkü videomuzda Korot'ta Sova oynuyoruz.
Let's go straight A.
Korot sevmeyenler olabilir aranızda ama ben şakasız turnuvalarda oynarken falan filan çok keyif alıyorum bu haritada. Çünkü haritayı başta hiç bilmiyorken, evet bilmediğim zaman zor geliyordu ama öğrenince güzel gelmeye başladı bana.
Just run it,
Ne yapacağımı, Sova'yla nasıl oynayacağımı öğrendikçe hoşuma gitmeye başladı. Şu an cidden kendi rolümde genel olarak map'i çözmüş gibiyim.
Abi Spike Teşekkürler.
Bu demek değil ki her maçı yeneceğiz. Dur bakalım. Let's go.
Smoke close.
I'm gonna recon here guys. Bak bu çözüklük gitmiyor okum ama böyle atacağım.
Recon'da smoke link, smoke link.
Bak bu line çok güzel. Bu ok kullanabilirsiniz. Siz çözümünüzde farklı olabilir de. Neyse.
Flashing.
Ok nereye patlıyor diyor göstereyim size. Ok şunun üstüne şurada patlıyor.
Şurası.
Careful link.
Three man, three.
A lot there. It's three.
I'm holding off angle city. Don't peeking.
I'm gonna jump.
One flank. Guys, I need help.
Help Sova. Sova, I saw you, I saw you. Saw you, link, link.
Ayakta kalan son oyuncu.
I will flash B main and take orb.
I'm recording backside.
Wow, where is?
I got stun.
Guys, take spike. I stay behind.
One more side.
Side, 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 side.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Careful city. Flank.
Together flank. Nice team. Well played, close.
Bu noktaya döneceğim.
Nice shot. One B is dead. I think just one B.
Out, out. Go to left side.
No, B is clear, B is clear, right? Yeah. Take orb, block, block, take orb.
Two mid. Losable play smart.
Spike yerinde.
Sound, sound, sound.
Teşekkürler.
I play.
Bence çok dönme ya. Bizi öldür. Heaven'a gitsen daha iyi olur.
I'm gonna fight in a second.
Bir düşman kaldı.
10 HP last, 10.
Are you holding?
Yes.
Evet. Nice, perfect.
Nice.
We can play mid default. We have good comp if you want.
Yeah, let's play.
Sen ok patlayınca flash atacağım.
Smoking your stairs.
Deneyeceğim de dip atacağım, bakayım gidiyor mu?
Gizlice bakmak.
Öyle miydi bu ya?
İleriyi tarıyorum.
Şaşkın hazır.
No, he's playing
One link, link pick.
Gitti.
Nice.
One here.
B main pushing.
Geldi bunu.
Güzel.
You can go B, I can smoke B, I can smoke B.
Deadlock burada mı?
Uç bakalım.
One stack there.
Side'a gitmeyelim, direkt şey atayım ya.
Deadlock A and only.
Okay, Fade here then. He gonna out.
Wait up mid side.
Let, let, let him plant. Go Pikachu.
Careful backside, Fade.
Bir düşman kaldı.
He was here, guys. He was here.
Spike çalışıyor.
Backside.
Sağ ol minik adam. Zorba hazır.
Yeah, still there.
Gel çıkalım atlıyorsun gel. 1, 2.
Maybe left side stuck.
Hold here, hold here together.
Smoke.
Böyle gider galiba.
Görüş sağlıyorum.
Deadlock will be instantly.
Bakayım. Gitti şimdi tamam.
Birer birer.
Where is Wilson? I'm coming, I'm coming helping you.
So pushing up.
3, 3, 3, 3, 3, 3. Two more, two more.
Careful mid push, careful mid push.
I'll droning.
Drone gönderiliyor.
He's peeking, guys.
Maybe close mid.
Guys,
I told you 3 pushing one more.
I know, I don't know.
Together.
One, if you kill him just one, one you should be link.
Dash on him. I smoke.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Right.
Link probably. He was mid.
Go nice, Batu, well played.
Nice.
That's why, like.
Do you want me to ult the elbow or link?
No, go left side ult. I can drone right side.
Çekilin yolumdan.
İleriyi tarıyorum.
Gizlice bakmak yok.
Hemen döneceğim. Frenler devrede.
Tut.
Göster gücünü ufaklık.
Ulti yerse biri ultileyeceğim onu.
Kabusa gömülün.
Nobody right side, nobody right side.
Backside together, come.
Smoke bitti, rahatlayayım.
I will try to take my ult.
Uç bakalım.
I have banned you.
Okay, I'll take.
I will run back.
Guys, a lot link.
I can ult link. I can ult.
Go.
Oh, 70 on deadlock and 40
Three main.
Look
One link. One elbow, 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 close.
Guys, don't die. I'm going link.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Link, link.
Okay, don't die bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reveal 10 saniye.
Şok oku.
Nice.
Rifle'ın ultisi var. Bir tane kill alsak oyun yavaşlatabiliriz. Ayrıca de paraları az ama Jett operatör alabilir.
Jett might buy operator, guys, careful.
Aynısını söylüyordum. Can we go start mid first?
Yeah, flash mid for you.
Bak mid okunda buraya gelip atabilirsiniz. Buraya geliyorsunuz.
My flash is for link, not for top mid.
Direkt şuraya atıyorsunuz. Bak, şunun şurasına. Biraz sol tutarsanız arkadaşlar şu çatıya çarpıyor.
Görüş sağlıyorum.
O yüzden biraz orta durun. Mid oku kırdı.
Link one.
I'm
Two link.
Drone gönderiliyor.
Deadlock B.
Mid close.
Dolduruyorum.
I'm on the gate push. Maybe B, I think. Careful, they can stack.
Spike B'de düştü.
Nice, nice, nice.
No one B, no one.
Can come in, can come in. No? Okay.
Yeah.
Just be careful, A main and this angle.
I'm on the elbow, guys.
Yes, I know, I know. Walk side.
They have camp and one trap for side.
Fine, just walk, walk, walk.
Let me hold city, guys. I hold
Just walk. Yes, walk, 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 walk. Take city, guys. Walk. I'm waiting for you.
I'm on deep city, careful elbow.
Buraya bakıyorum.
Not plant now for city.
Son 10 saniye.
Have smokes.
Picking! Right side. Oh.
Kuruldu.
Nasıl ölmedi lan o?
Sis atıyorum.
Deep smoke. Lan deep smoke atsa beraber oynarlar.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Osman birader şuraya atsa çıkartmazlar.
Very good round. Very good round.
That's like bir B rush atalım mı ya?
Let's go B.
Yes, rush B, guys.
Guys, I will inside recon here. Go push Claw, can you go enter my brother? Beni oraya salar mısın? Okum var orada.
Yes.
Flash'ı benim ok düşerken atabilirsin.
Göster gücünü.
Öyle yapacağım.
Bekle atıyorum.
Salıyorum. Burada kuralları ben koyarım. Avcumun
I break it.
Shoot, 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 shoot.
Gittim mi?
Break it guys, break it.
Görüldüler.
You see, nice, go.
Spike'ı kur.
I got I got slow.
I'm running.
Guys.
Alkışı vurdular.
Backside, two, two backside.
Two.
Spike B'de düştü.
Düşman işaretli.
Şansına küstü.
Backside, backside, guys.
Bir düşman kaldı.
The dash somewhere.
Anywhere.
Mid.
Link, link, link.
Oh, lolo, so
Nice, guys.
Nice, nice,
I
I speaking. I back left, right.
Two B main.
I'll
I just hit them.
We can go B, guys. Come, I can smoke heaven.
Okay. I'm running.
Can you get ulti?
Drone gönderiliyor.
Go ulti, get ulti, go.
120, 120.
Two.
Go.
I'm ulting side, we need this round.
Yeah, go, go, go.
Go up, go.
I couldn't find it. One link, one city, dead. Link, link. Link right side should be. Yeah, totem. Link them together.
Bir düşman kaldı.
I can smoke heaven.
Ben sallam.
Spike B'de
5 seconds, 2 seconds.
Ben sallam öyle bir şey yapmam lazım da o riski aldım.
smoke heaven. Can be flank.
No, it's on.
Link.
Beşli bela.
Alright.
Çekilin yolumdan.
Birer birer.
İleriyi tarıyorum.
Şurada biri var.
Açıl hemen gel. Açıl hemen go.
Sendeyiz kankuş.
I'm running.
Uç bakalım.
I mean, they walled us off, they know.
Behind the box. Behind the box.
I come fight forward. Fuck them, fuck them. They walled us behind.
I'm gonna.
I can smoke
My flash is ready. I can flash. Flash.
Şaşkın uçuyor.
One link.
I'm holding link.
Patlat şurayı pofu.
I can be flanking.
Tam isabet.
Günlerini göster.
Together.
Flank.
A'da düşman var.
Reloading.
What we are doing?
One elbow.
I recon side. Come, come, come from right. I recon side.
I will flash side. Go, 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 go side. I'm flashing side for you.
Uç bakalım.
I flash. CTS of Oh no.
Just right here. Just right here.
Going, going elbow, going elbow, going elbow.
Hold it together. Git oraya. Oraya adam yardım et. Buraya bakıyorum. Adam yardım et.
In front of.
I guess three elbow, I guess three elbow.
Çok değil.
Öldün çık.
Left side.
Gençleştim.
You come back.
I pick on you.
I'm flanking.
Okay. Kontağına pick atmayabilirim.
Bir düşman kaldı.
Minus 40, minus 40.
I'm not playing.
Nice.
Maşallah, Clove bro, maşallah.
Mashallah.
Pushing tunnel.
I have enemy guys.
Spike yerleştirildi.
Abi City gidersen Heaven'a flash veririm sana.
Gel arka koşuyorum.
Backside'e flash.
Atsana, at at at.
Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Attım. Default, default.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldim Batu.
Sana bakıyor, açıldı sol.
One smoke. Listen, I can smoke in front of you. Go close. I smoke in front of you. Stay in smoke. Go closer, go closer. Go closer.
He's picking left side. He's
Left close.
Ayakta kalan son oyuncu.
two left close I think.
Ha şöyle.
Winnable.
Böyle half HP.
Top.
Bir düşman kaldı.
Guys. Guys.
Winnable. You can ask my recon.
Come with me.
I'm not using fast.
I'm just gonna run and flash.
Şok oku.
One low HP. I'm low HP as well. Risk alayım mı? Şuraya geçmeye çalışayım mı?
Oh, one more. Left close, he got healed. He's pushing you close.
Two more.
One HP Jett.
Ayakta kalan son oyuncu.
O el Batu'ya yazmaz bence. Batu gene ulti attı. Biraz geç attı bir tık ama. Cypher'ın biraz daha korkmadan hızlı gelmesi gerekiyordu adam şurada olduğunu bildikten sonra adamı.
Spike yerleştirildi.
One backside, link close.
Spike yerleştirildi.
Yenildi.
Kabusa gömülün.
Ya adamın stun'ını yedim giderek. Ulan Jett. Ulan Jett.
Bu noktaya
I'll top mid ult team.
Ha, nereye gidiyorlarsa öyle dön.
İleriyi tarıyorum.
A1 problem. Very. Just fake utility I think guys. It's B. I'll draw A main.
Uç bakalım.
Met a lot.
Deadlock mid. Prowler link.
No one A main yet guys.
Mid, mid.
Gittim mi sandınız?
Pushing me, pushing me, pushing me.
Three. I ult for you. Coming. Open up.
Practice, practice, practice.
Şaşkın hazır. Şaşkın.
Bir düşman kaldı.
Nice guy.
GG.
Bitti.
GG guys. Thanks for the game.
Koş minik adam.
Ya bu maç kanka nasıl bu kadar uzadı ya?
Pofuduk tarlası.
Vallahi iyi, Allah'tan aldık. YouTube kardeşlerim. Bu tarz oyun devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Kendimizi gene taşıttık bir adama. Bir adama değil, takım olarak oynadık ama ekstra vurdu.
Pardon abi çok kötüydüm ya.
Clove.